Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Bizim dinimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde yağmur duası diye bir ibadet vardır. İnsanlar mevsiminde mesela Nisan ayında yağmur görmek isterler. Buğday güçlü olsun diye. Filan ayda yağmur yağarsa meyveleri güçlü olacaktır. Çeşmelerinden su akması için yağmura ihtiyaçları var. Herhangi bir zamanda dua ederek yağmur talep etmek, bulutların toprakların üzerinden geçmesi için arzuda bulunmak bu dinin ibadet diye emrettiği şeylerdendir. Biz dua ettik diye yağdı, etmeseydik yağmayacaktı. Bunlar ayrı konular. Biz dua ettik diye Allah mecbur değil bize yağmur gönderemiyor ama biz kul olarak üzerimize düşeni yapmak. Tıpkı nasıl kazmayla, çabayla bahçemizi eki, ekiyoruz da bitki bekliyoruz, ürün bekliyoruz. Aynı şekilde duada kazmalamak, kübrelemek gibi bir iş olarak bu dinde ibadet olarak vardır. Bu normal herhangi bir bahçede otururken, evde otururken namaz kıldıktan sonra Ya Rabbi yağmur ver bize diye dua ede, bir kişi dua edebilir. Beş kişi bir araya gelip Bismillahirrahmanirrahim deyip dua ederek yağmur talep edebilirler. Ya Rabbi topraklarımıza su gönder diyebilirler. Bu böylesi var. Sünnete uygundur bu. Cuma namazı kılınınca hutbede hutbe okuyan imamın dua edip Ya Rabbi bize yağmur verdi uzun uzun duada bulunması bu da sünnete uygundur. İki rekat namaz kılıp iki hutbe irade ederek sanki bayram namazı gibi hutbe irade ederek yağmur duasında bulunmakta Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetinde vardır. Bunun başka ayrıntıları da var. Mesela Sahra'ya gidilir, uzun uzun dualar yapılır ama her zaman her yerde herkesin yapabileceği şekilde kısa uzun bir yağmur duası vardır. Bereket sebebidir. Allah'ın izniyle yağmuru celbeden sebeplerdendir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.